Şöyle bir kayıt kontrol. Evet, kayıttayız. Demir Atlı Prens'in kanalına hoş geldiniz. Şimdi intromuz. Evet. Yine bir boş yapmaca günde <laughs> hepinize merhaba. Haftanın ortasındayız. Bugün çarşamba. Ana, yaz da bitiyor lan. Yazın sonundayız ha. Adam akıllı bir tur yaptım mı desen yapamadım. Çok istiyordum ama bu sene olmadı maalesef. Nasip değilmiş. Nasip değilmiş. Biraz rüz- rüzgar geliyor nedense fazla. Ya da ben çok piştiğim için ondan öyle hissedebiliyorum. Az önce bir iki fotoğraf çektim kendi kendime böyle. Koydum yere şeyi, telefon tutacağını falan. O şekilde fotoğraflar falan çektim. Ee, Instagram'a da attım. Instagram'ı da takip ederseniz sevinirim. Aşağıya aşağı Discord'da atacağım. Israrla geliyor var ya, ısrarla geliyor. E, görüyorsun da. O bir de şeye döndü ha. Tövbe estağfurullah. Bugün yoğun. Dün <laughs> çok sakindi. Dün video çekmedim ama aşırı sakindi dün trafik. Çok rahat gittim ama bugün harbi kalabalık. Tam hafta ortası nedense. Bak perşembe günleri de böyle sakinliyor, tamam mı? Salı günleri sakinliyor ama pazartesi, çarşamba ve cuma günleri böyle. Şimdi o sağdan şey alacak. Onun için benim şuradan şuraya girip şuradan kendime bir aralardan, derelerden, düzlerden kendime atmam lazım. Dün motoru yıkadım bu arada. Birkaç toz moz gözüküyor olabilir ama sildim. Oralarda birkaç şey var. Vallahi kirlenmiş ya. <laughs> Epeydir yıkamıyordum. Temizliyordum falan, siliyordum ama harbiden yıkamıyordum. Yıkamak gerekirmiş. <laughs> Epey bir siyah kir çıktı motordan. Onun için artık motoru yıkamaya biraz daha fazla önem vereceğim. Yıkamacı da on beş lira anasını satayım. Şey, bir köpük. Kaç saniye? kırk saniye mi ne köpük sıkıyorsun? dört dakikada yıkama yapıyorsun. dört dakika mı artık? üç dakika mı ne? üç dakika. Toplamda on beş lira. iki tane jeton. Jetonla veriyor. Sağa dönecek. Taksicinin ne yapacağı belli olmaz. Onun için çok güvenmeyelim. Tır niye soldan gidiyor? Anlamış değilim çünkü sola dönecekmiş. <laughs> Anlamışım şimdi.
Babuş motorun gidişine bir baksana. Ay, o çukur yoktu. Hayırlı olsun o zaman oraya. Orada evet foseptik şey vardı ama o kadar çukur değildi. Vatanımıza milletimize hayırlı olsun. Burada bir tuzak daha. Buralar epey karışmış. Ne yaptınız siz burada ya? Bugün farklı bir güzergah yapıp şuradan, hadi şuradan inelim. Oo, burası boş gibi. Hadi. Yalnız var ya, öyle bir acıktım ki ya. Ve geç yattım. Ama hiç uykum yok çünkü <laughs> dün işten geldikten sonra bir uyumuşum. Bir uyumuşum. Yani bir uyumuşum. Bir kalktım. Hadi bakayım. Evet, sana kırmızı ışık yok değil mi? Doğan Şahin, Tofaş. Kuş. Cik cik. Hop. Motor parlıyor ha. Şuralara bir şeyler yapmam gerekiyor. Aslında orayı zımparalayıp boyasam güzel olacak. Şuralar normalde orijinalinde gri. Tamam mı? Buraları önceki sahibi siyah boyamış. Benim tekrar bir orijinal grisine çevirme şeyim var. Arkadaşım ben Konyalıyım. Yol ortasından biz Konyalılar yürüyoruz. Siz niye yürüyorsunuz ya? Hayret bir şey ya. Burası tehlikeli biliyor musunuz? Burada ışık takmayan o kadar çok var ki onun için buradan geçerken herhalde e, yaşadığım şehirlerde en fazla ışığa geçerken dikkat ettiğim, tanıyarak, bilerek e, tanıdığım bildiğim yerlerden bir tanesi burası. Hatta en fazla dikkat ettiğim yer burası. Burada ışık dinlemiyorlar babuş. Burada ışık söndükten <laughs> otuz saniye boyunca hala araçlar geçmeye devam ediyor. Onun için gerçekten sıkıntılı bir yer. Onun için dikkat etmek gerekiyor. Kırmızı yandığı halde şuradan U yapanlar mı dersin falan vesaire. Burası direkt şeye bağlanıyor işte. Tam caddenin adını hatırlamıyorum ama sol tarafımız Mustafa Kemal Paşa. Benim eski oturduğum evler şu taraflar.
Kuş öttü bir yerden. Kimin kuşu lan ötten? Yani ne diyebilirsin ki? Adam aktı gitti. Biz de yapalım mı? Şaka şaka. Ee. <laughs> Burası harbiden, harbiden tehlikeli yalnız ya. Biraz geç mi kalacağız işe ne? Bakayım. on beş dakika. on beş dakikaya ben giderim ya. Şu ışık bir yanarsa artık. Ora gitti, ora gitti. Ora gitti. Şimdi bura olması lazım. Bura değil, oraya verirse üzülürüm ha. Ve harbiden uzun yanıyor yani buranın ışığı. Öyle böyle değil. Onun için millet beklemek istemiyor burada. dört ışık olunca dört dakika dak şey dört dakika bekliyorsun. Yapıştır. Hemen şuradan bir kurtulalım. Hayır yani biz hareketlenince niye niyedir bu geçmeye çalışmak hemen ya? Bekle. Bu arada o tamamen bir daha yapmaması <laughs> konusunda korkutmak amaçlıydı o korna, yoksa tabii yavaşladım. Yine yanından geçtim gittim, yavaşlayabileceğim ve geçebileceğim yer çoktu, yavaşlayabileceğim mesafe de vardı. Çünkü hızlı değildim zaten, yavaştım. Ama o kadına bir sadece bir daha yapma bak, bir geri zekalı görmez çarpar. <laughs> Ayşen Gruda'nın dediği gibi teyze bu dayıma benzemez, altın aldı mı sürünür. <laughs> O tarz bir şeyler yaşanır. Onu bilmeyenler varsa Ayşen Gruda <laughs> pazarcı hikayesi diye yazın, çıkar zaten. Pazarcı veya dolmuşçu. <laughs> İkizlere takkeyi falan anlatıyor. E beş dolu. Şu görüntüden anladığım kadarıyla E beş dolu. Ama E beşe buradan ilk defa bu kadar çabuk çıkıyorum bu saatte. Tabii ki yani iş, işe gitme vaktinde. İlk defa bu kadar çabuk çıkıyorum. Hemen soldan bir akıtacağız. Verdik sinyali.
Keşke sen de vereydin. Biz yine emniyet şeridine kaldık ya. Dedim ki hadi emniyet şeritsiz gideyim bugün de imkansız. Bizim emniyet şeritsiz gitmemiz imkansız yani İstanbul'da. Oy, burası var ya, içe doğru kayıyor. Bak hop yana doğru attırıyor. Onun için burada biraz be careful, be careful olmamız lazım. Dikkatli dikkatli. Dikkatli bebeğim. Teşekkürler diye bir elimizi kaldıralım. Böyle ben hani biz geçerken yol verenler oluyor ya, açıyor direkt bizi görünce kornaya basmadan özellikle. Direkt selam veriyorum. Allah razı olsun, teşekkür ederim, hayırlı günler falan filan işte. Ay yoruldum söylerken. <laughs> Diliyorum falan. Bir kayıt kontrol yapacağım da biraz şöyle açığa çıkmamız lazım. Aşırı dar burası. Bak arkadan geldi sıkıştırıyor bak. Dingilovski ya. Ayağımı da bastı geçti ayağıyla. Hey Allah'ım yarabbim. Bak bak bak. Oo, ne yapıyor? Tamam biz de hadi emniyet şeridinden gidiyoruz. Normalde yasak. Ama polisler izin veriyor. Ben poliste böyle arkalı önlü gitmişliğim var. Hem motorcu hem arabacı, araba kullanan polislerle gitmişliğim var. Motorları çok sıkıştırdıkları için İstanbul'da bir şey demiyorlar. Da babacım yani bu hareketler nedir ya? Şöyle sinyalini ver. Sağdan soldan geçiyorsan geç. O kadar basit. Tamam güzel giyinmişsin, pahalı da giyinmişsin, ne güzel. En, en kaliteli kıyafetleri giyinmişsin. Motorun da iyi de yani niye dar, zara, zora sokuyorsun, dara sokuyorsun bizi? Darlanayırık da etme onları. Bu da böyle trafik günlüğü işte, başımıza neler gelecek adlı. <laughs> Umarım bir şey gelmez, Allah korusun.
Bu şeye beş beş yol diyorum ya. Sefaköy'e gelene kadar ki yan taraf bu emniyet şeridi bir de motorlar için olan emniyet şeridi. Araba sığmaz buraya. <laughs> Ee, harbiden kötü ya. Çok aşağı düşmüş durumda. Eğer yolu tanımıyorum <laughs> tanımıyorsanız kötü. Bakın böyle aşağı doğru atıyor sola gidince çizginin oraya. Çizginin üstünden de gitmenize müsaade etmiyor. Oy. Neler çektik be sabah sabah. Ha? Çekmediğimiz çile kaldı mı? Bak mesela hemen bir konudan bir konuya atlayayım. Şöyle şeyden kurtulamıyordum hemen. Ee, tehlikeden önceki benzin pompa motoruyla hemen kurtulamıyordum. Orada bir de şeylere, <laughs> yolun ortasındaki bariyerlere değdik. Tırt etti. Ayağım değdi bu arada. Tık tık etti ayağım. Şimdi şurası açılacak. Burası açılınca direkt basar geçeriz. Sanki biraz tehlikeliydi yaptım. Siz <laughs> evde bunu denemeyin. Yalnız arkadaki Forza'ya da adam ne şey takmış. Kamyon gibi geliyor yemin ederim. <laughs> Buraya her yere ışıklar olan kamyonlar olur ya öyle. Bak gözüküyor mu bilmiyorum ama ön tarafı. İyi doldurmuş ön tarafı şeylerle, ışıklarla. Buradan sonrası çok rahat ya şeyin. Ee, bu yan tarafın emniyet şeridinin. Birkaç tane böyle tırto yerler var ama hatta ileride özellikle genişliyor ya, rahat rahat gidiyorsunuz. Babacım kaskın nerede ya? Sabah sabah.
Böyle korna çala çala gidelim. Pek atraksiyonlu, pek bir şeyler anlatabileceğim bir gün değil. Çünkü ekstradan anlatacağım şu an bir şey yok. Dediğim gibi Instagram'a gelip de son attım bu ilk defa motosikletimle birlikte bir fotoğraf attım bu arada. Lütfen. Lütfen Instagram'a ilk defa motosikletimle birlikte kendimi çekerek attım. Motosikletimle kendimin hiç fotoğrafı yoktu. İlk defa, ilk oldu lan. Onu hadi bakalım. İlk fotoğrafımız bu. Seninle. Yalnız motor, motordan benzin pompasını değiştirince motordan çok keyif almaya başladım ya. Bak şunu yapması benim için yeterli ya. Şunu yapıp birden atikleşmesi benim için rahatlıkla yeterli. <laughs> Yanlış yaptım onu. <laughs> Bak. Şu hızlanışa baksana direkt. Yani şöyle söyleyeyim. on iki on üç saniyede yüz kilometreye çıkarken dün ölçtüm altı saniyede yüz kilometreye, altı saniyenin altında bile çıkabiliyorum şu an. Böyle selamımızı verelim. Bak direkt çekildi adam, Allah razı olsun. Şimdi burası tehlikeli. Burası Zafer abinin videolarına konu olabileceğimiz bir yer. Onun için sol tarafa dikkat ederekten ve gaza basaraktan hafiften gidiyoruz. Biraz hadi apaçilik yapalım. Kaskımızı da kapattık. Önceki motorum olsaydı bu apaçilikleri çok görürdünüz videolarda ama o harbiden deli bıçkındı Haizung ya. G T iki yüz elli. Çok bir şey de değil aslında. Yaptığım şey yüzün altında bir hızla makastı yani. Forza'yı görüyor musun? Baksana. Trafik çok yoğundu. Biraz karışıktı. Arkamda motorlar falan peş peşine geldiği için. Bir de bir korktum. Kadın motosiklet kullanıcısı vardı. Sıkıştırdım mı falan diye. Herhalde şeydi altındaki C B R iki yüz elli idi. Geliyor bak. Oo, basıyor canım. Ne korkutacağız bunu? Korkutamıyoruz maşallah.
Evet. Videoyu da burada bitirelim. İşe de geldik çünkü. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.